Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Arkadaşlar biz çok şey video çekeceğiz. Gerçekten çok korkuyoruz. Cinli köye geldik. Arkadaşlar kediler cinlerin şeyini alırmış. Hissini. Aman tanrım.
Allah Allah.
Allah Allah. İşte hayvanlar hissedermiş. Bismillahirrahmanirrahim. Eyzur. Allah'ım sokağa bak.
Allah ekber, Allah ekber. La ilahe illallah.
Allah'ım. Ay önümden bir şey geçti. Ay, ay, ay Ceren gördün mü? Ne geçti? Ay, ay, ay. Arkadaşlar
İzleyenler bizi galiba özür dilerim.
bu, bu duyduğunuz cin sesi. Bak şimdi bir köşeye atacağım, bir köşeye atacağım belki.
Evet arkadaşlar bakın.
Kediler. Kediye gideceğim.
Her yerde kedi var çünkü kediler çok etkileniyor cinlerden.
Gel, gel, ke kedilerden korkarım ama kediyi tutacağım. Artık aydınlık kimse. Kedi koş, koşarken
Bak şimdi seni yapıyoruz, sen geçeceksin tamam mı buradan? Arkadaşlar evet. O da neydi, o da neydi?
Ceren gördün mü?
İnanamıyorum. Çok korkunç, hemen buradan kaçmalıyız.
Ev, şuraya bir çek. Kırmızı ışık, ışık, kırmızı ışık. Vaftiz ediliyorlar yapıyor.
Şarkıyı duyuyor musun? Cinlerin şarkısı.
İşte köpek cinden kaçıyor. Hadi. Kumru çimentoyu başladı. İyi akşamlar. Ay adam tanıyordu beni oradan. Manavda hep cinler akşamları manava havuç yemeye gelirmiş.
Bakın, cini görüyor musunuz? İçirdi.
Ay şu hareket benim çok hoşuma gitti. Hadi bakalım uzaya. Uzayda hep cinler var.
Uzay. Uzay bildiğiniz uzay.
Uzaylılara.
<laughs> Biz buraya şeyle geldik. Bir şeyle geldik biz buraya.
Şeyde iniyorum ben şimdi. Hava arayacağım.
Bakın cinin ayağı. Ya biraz işemiş de olabilir buraya ya, olmayabilir.
İkilik ne kadar boyu babam yiyecek sadece. Tamam tamam o kadar yesin ya, daha fazla yemesin.
Babana kısıtlama koydun ha.
Ya hep Çiğdem Çiğdem Çiğdem, bir de beğenmiyor uzaydan Çiğdem Çiğdem Çiğdem. Artık yeter.
Cinler böyle gülüyor. Cinler bunu içiyor.
Ceviz.
Cinden korkup kaçamıyor. <laughs> Yine geçti, gördünüz mü? Gördün.
Köpeği. Hayvanlardan, köpeği. Hayvanlardan daha kötü.
Köpek geliyor. Köpek de cinden kaçmış.
Arkadaşlar size bilimsel bir şey söyleyeceğim. Hayvanlar, hayvanlar, hayvanlar cinlerin şeyini çok etkisinden anlarlarmış.
Cinler.
Depremden kaçtıkları gibi cinlerden de kaçarlarmış.
Evet arkadaşlar, bu önemli bilgiyi herkese yayalım lütfen. Evet, cinler bunun altında. Aç göreceğiz cinleri. <laughs> Değil mi?
Allah.
Evet, şu an cine doğru yürüyoruz.
Babam, babam cinin. Ne?
Evet.
Babam izlese buradan kez. Alsancak'ın bir köyünde.
Evet, bakın çocuk cinlenmiş.
<laughs> Burası cin kralta.
Burası cinler kıraathanesi.
Neyse.
Evet, gördünüz mü cinin çıkardığı sesi? Cin değil, biraz hayvana da benziyor.
Abi çok andık ya.
Bu aslında cin.
Akşam vallahi bak uyuyamayacağız.
Evet. Bu da cinin motosikleti. Merhaba.
Cinler de burada oturmuş. Ay.
Bunlar da geride kaldı.
Allah Allah. Sen
Evet, şimdi size çok önemli bir bilgi göstereceğim.
Aa.
Ee, inanmayacaksınız belki, biliyorum ama bu cinin bisikleti.
Bu ev.
Görmüyor musunuz şuradan?
Kanki ne haber?
Bakın şimdi cinle şey oynuyoruz.
Roman havası.
Şey, hayır bak tut, cinle şey oynayacağım.
İnanamıyorum. Şuradakini görüyor musunuz?
Yenildi.
Oha, cini yenen bir kız. Tövbe yarabbim. İşte hep burada oturup geceleri bize bakıyor.
Bakın. Hep bizi izliyor her yer.
Ah! Ay üstüne bir şey gördüm. Ay insanlar var. Arkadaşlar elveda. Allah'ım bir şey geçti. Gördünüz mü? Ben gördüm de. Arkadaşlar merhaba.
Bastım.
Şimdi görüşürüz.
Cinin evine geldik. <laughs>
Sesi duyuyor musunuz? Geldim diyor.
Kim yaptı bunu? Kim yaptı bunu?
İnanamıyorum. Arkadaşlar boş bir apartmana girdik. İnanamıyorum. İnan, inan. Oy.
Kapı kendi kendine oynuyor, görüyor musun?
Allah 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 Allah. Cinin, cinin, cinin yaşam alanı. <laughs> Çok, çok korktum. Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.